Evet, programımıza takviyelere konuşarak devam ediyoruz. Uzman eczacı Abdullah Caner Güven bizimle birlikte. Gerçekten çok önemli bir başlık. Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Tabii takviyeler adı üzerinde sağlığımızı takviye eden bir takım materyaller doğru kullanıldığında faydası çok.
Evet.
Ama bu konuda hem kafa karışıklığımız var hem de piyasada böyle doğru ürünler yer alıyor mu almıyor mu, bu konuda biz nelere dikkat etmeliyiz? Bilinç sahibi olunması gereken, farkındalık sahibi olunması gereken alanlardan bir tanesi. Şimdi en başta ilaçlardan bir ayıralım isterseniz bu ürünleri.
Elbette.
Takviye gıda deyince ne anlamamız lazım?
Öncelikle ben teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü sağlık camiasının bir parçası olan biz eczacıların ve bilhassa Türk Eczacıları Birliği'nin çok önemsediği, vurguladığı, halk sağlığının etkileriyle alakalı toplumun bilinçlenmesi noktasında ciddi emek sarf ettiği, çaba sarf ettiği bir konu.
Hı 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 hı.
Takviye edici ürünleri aslında yasadan yola çıkarak basitçe normal beslenmeyi takviye eden gıdalardır diye tanımlayabiliriz. Bu aslında Türk Kodeksi ve gıda takviyeleriyle ilgili yönetmelikten alınmış bir ifade.
Hı hı.
Yani normal beslenmeyi, bu normal ifadesi çok önemli. Normal beslenmeyi takviye eden gıdalardır.
Hı hı hı.
İlacın tanımı aslında bambaşka. İlacın çok uzun bir tanımı var ama akılda kalması için şu cümleye indirgeyebiliriz. İlaç canlı bir organizmaya verildiğinde hastalıkları tedavi eden, engelleyen ya da hastalıkların teşhis edilmesini sağlayan maddedir.
Hı hı.
Gıda takviyesiyle ilacı ayıran şey de aslında bilimsel temellerdir.
Hı hı.
Bir ürünün ilaç olması için, yani bir hastalığı engellemesi, bir hastalığı tedavi etmesi ya da hastalığın teşhis edilmesi noktasındaki kararın verilebilmesi için multidisipliner bir bilim olan eczacılığın bütün safhaları, farmakognozi, farmakoloji, farmasötik teknoloji, farmasötik kimya, farmasötik toksikoloji ve daha birçok parametre devreye girer.
Hı hı. Hı hı.
Uzun yıllar boyu çalışmalar yapılır. Hem piyasaya arzından önce hem arzından sonra takip edilir. Her aşaması size sunuluncaya kadar, hatta da net bir örnek vereyim. Örneğin eczanelerde, eczacı depolarında, üretim tesislerinde ısı ve nem kontrol ve takip altındadır sürekli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani her aşaması kontrol altında olan ve sürekli takip edilen, her serisi kontrol edilen, çok hassas, kuralları çok katı bir durumdur ilaç.
Hı hı. Hı hı.
Gıda takviyeleri böyle değil. Gıda takviye ve bakanlıkları da ayrı. Aslında meseleye böyle de bakabiliriz.
Hı.
İlaç ruhsatı almak istiyorsanız muhatabınız Sağlık Bakanlığı'dır.
Hı hı.
Ancak gıda takviyesi için Tarım ve Orman Bakanlığı'na gitmeniz gerekiyor.
Ve ikisi arasındaki fark şu: gıda takviyelerinin, bakın bu yönetmeliklerinde de geçer, kutularının üzerinde ilaç değildir, hastalıkların tedavisinde ya da önlenmesinde kullanılmaz diye bir ibare vardır.
Hı hı. Evet.
Yani bizim elimizde bilimsel olarak gıda takviyelerinin istisnalar hariç hastalıkları önlediği, tedavi ettiği ya da teşhisine işe yaradığına dair bir done yok. Ama şunu da açmak isterim. Bu bir işe yaramadıkları anlamına da gelmiyor. Aralarındaki fark ruhsatlandırılma süreci.
Hı hı.
Her bir ilaç tekil olarak takip edilir. Başka bir ayırıcı özellik. Her bir ilaç Türkiye'de, ki bunu ben üzerine basarak söylemek istiyorum. Çünkü küresel anlamda bunun öncüsü Türkiye olmuştur.
Hı hı.
İlaç takip sistemi, Global Serialization System'ın ilk öncüsü Türkiye'dir. Türkiye'de her bir ilaç münhasıran üzerindeki numarayla takip edilir. Ancak gıda takviyeleri böyle değil. İstisnalar hariç seriler üzerinden gider. İlacın her aşamasında bir analiz, bir tetkik, bir izleme varken gıda takviyelerinde beyan üzerinden gider.
Hı hı. Hı hı.
Bir rutin saha araştırmaları olmadıkça üretim esnasında kendi prosesler içerisinde, validasyonlar içerisinde yer almadığı müddetçe ilaçtaki gibi çok katı kurallarla izlenmez.
Hı hı. Peki, net bir şekilde gıda takviyelerinin ilaç olmadığını, ilaçlardan çok farklı bir grup olduğunu ama belli durumlarda da doğru kullanılırsa işe yarayan takviyeler olduğunu, ürünler olduğunu anlamış oluyoruz.
Kesinlikle. Elbette.
Şimdi bizim de en çok merak ettiğimiz şey elbette hangi durumlarda ne kullanabilirim, seçeceğim takviyeyi nasıl karar verebilirim, bu süreçte güvenilir mi değil mi, benim sıkıntıma, şikayetime acaba fayda eder mi? Bütün bunlarla ilgili karar mekanizmasında ne tavsiye edersiniz? Bu çok önemli bir başlık. Pratik tavsiyeler alsak sizi dinleyelim. Buyurun.
Elbette. Şimdi tabii şunu da söylemek önemli. Takviye edici gıda dedik ya, normal beslenmenizde alamadığınız bazı vitamin, mineral ya da öğeler, maddeler sağlığınızın bozulmasına neden oluyor olabilir.
Hı hı.
Ya da dışarıdan almanız gerekebiliyor. Bu açıdan bakınca neye ihtiyacınız olduğunu kanunlar ve bilim ve akıl da bunu söyler. Sağlık personelleriyle istişare etmelisiniz.
Hı hı.
Elbette bunun ilk basamağı hekim ve kanunla tanımı yapılmış olan eczaneler aslında kanuna göre birinci basamak sağlık hizmet sunucusudur.
Hı hı.
Hekim ve eczacı koordinasyonunda yürütülmesi gereken bir süreç. Çünkü bir şeyi takviye alıyorsunuz. Takviye alabilmeniz için takviyenin anlamı nedir? Bir yerde bir eksiklik var, bir ihtiyaç var değil mi?
Hı hı.
O ihtiyacı iki şekilde görebilirsiniz. Ya semptom belirtilerle Buna bir sağlık profesyoneli gereklidir. Çünkü bütüncül bir yaklaşım gerektirir.
Hı hı.
Ya da tahlil ve tetkiklerle. Bunun yapılacağı yer de sağlık tesisleridir.
Hı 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 hı.
Hastaneler ve eczanelerin koordine olması. Güvenlik açısından da şöyle, bakın size az önce ifade ettim. İlaçların ilaç takip sistemiyle izlenmesi söz konusu. Ancak gıda takviyelerinde bu yok.
Hı hı.
Böyle bir mekanizma yok. Burada şöyle bir eczacı olarak elbette tedarik kanalları kayıt altında olan, az önce bahsettiğim gibi ısı ve nem gibi parametrelerin bile kontrol altında olduğu eczanelerden hekimle beraber koordineli bir şekilde tedarik edilmesi güvenlik açısından bir parametre.
Hı hı.
Ticari açıdan baktığınızda da üretici firmaya erişilebilirlik çok önemli. Muhatap dediğimiz şey.
Hı hı hı.
Çünkü piyasada yüzlerce, binlerce, on binlerce desek abartmamış oluruz.
Hı hı.
On binlerce takviye edici gıda var.
Evet ve internet üzerinden de satışlar çok yaygınlaştı.
Maalesef, maalesef.
Kulaktan dolma bana iyi geldi, sana da iyi gelir, işte birisine şöyle iyi gelmiş deyip böyle hekime danışmadan ve aynı zamanda siz çok önemli bir parametre söylediniz.
Hı hı.
Yani benim bu noktada herhangi bir eksikliğim var mı?
Hı hı.
Vücudumda bir sıkıntı var mı? Bunu bilmeden, bir tahlil yaptırmadan biz kafamıza göre gerçekten bu ürünleri hatta internetten sipariş ederek alıp kullanabiliyoruz. Bu uyarınız çok önemliydi. Ama eczaneden alınması, eczacılarımız aracılığıyla temin edilmesi burada bir güvenlik parametresi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Yani şunu bir samimi olarak ifade etmek isterim. Burada bir ticari kaygı yok kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü eczaneler izlenebilir mecralardır. Hem mali açıdan, hem sağlık açısından, hem denetleme açısından bizler kanuna tabi işletmeleriz.
Hı hı.
Yarı kamusal alanız ve az önce söylediğim gibi kanuna göre birinci basamak sağlık hizmet sunucusuyuz.
Hı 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 hı.
Ve size her zaman söylediğimiz gibi biz sizin en yakın sağlık danışmanınızız.
Çok doğru.
Size her yerde ulaşılabiliriz. Bütün zorluklarda olduğu gibi bugüne kadar. Burada bizim asıl vurgulamak istediğimiz şey şu. Hani bana iyi geldi sana da iyi gelir.
Hı hı.
Aslında ilaç için de geçerli olmak üzere yanlış bir söylem olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü hastalık bireyseldir. Yani her bireyin o hastalığa vereceği tepki farklı. Her ilacın, özür dilerim, her bireyin beslenme alışkanlığı, kullandığı ilaç, genetik yatkınlıkları, vücudundaki fizyolojik durum, kan parametreleri, bunların hepsi farklıdır.
Hı hı.
Bana iyi gelen bir şey size iyi gelmeyebilir. Hatta net isterseniz iki de örnek vereyim. Nasıl olsa ticari isim vermeyeceğiz ama neler popüler bir bakalım şu anda.
Buyurun.
Magnezyum çok popüler.
Evet, ben direkt onu söyleyecektim.
Magnezyum amfoter bir metaldir.
Hı hı. Hı.
Her şeyle reaksiyona girebilir.
Hı hı.
Birçok tuzu vardır. Ancak magnezyum bazı ilaçlarla beraber alındığında onlarla reaksiyona girip emilimlerine engel olabilir.
Hı.
Doğru magnezyumu doğru saatte almazsanız bir işe de yaramayabilir.
Hı hı.
Demir çok masum geliyor. Çocuğumun benzi sarardı. Acaba ya da işte ben çok yorgun, bitkin hissediyorum kendimi, demir kullansam mı?
Az önce dedim ya, eczacılığın temel branşlarından, bilimlerinden birisi de farmasötik toksikoloji.
Hı hı.
Yani toksik zehirlenme desek belki bir manada. Demirin fazla alımı demir intoksikasyonu yapıyor.
Hı.
Demir öyle ha deyince tüketebileceğiniz, tüketeceğiniz de demiyorum. Ha deyince tüketebileceğiniz bir şey değil. D vitamini her yerde görüyoruz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bakın Sağlık Bakanlığı eczanelere mektup gönderdi.
Hı.
Ve dedi ki lütfen reçetesiz vermeyin.
Hı hı.
C vitamini çok masum geliyor. Organ naklinde çok ciddi problemler yaşayabiliyoruz C vitamini kullanımında.
Hı hı.
Belki sizi tedirgin edecek bir şey söyleyeyim ama
Evet, bir kendimizi yorgun bile hissetsek işte bir C vitamini eriteyim, içeyim gibi düşünebiliyoruz.
yani bir danışmanlık almak lazım.
Kış mevsiminde D vitamini alabiliyoruz.
Eczacınızdan, doktorunuzdan bir danışmanlık almak lazım.
Hı hı.
Bizim vurguladığımız şey bu.
Evet. Özellikle ilaç etkileşimi meselesi çok önemli.
A vitamini mesela.
A vitaminini de dinleyelim, sonra ilaç etkileşimlerini sorayım.
Yani sizi korkutmak istemem ama rigid bir örnek olduğu için söylemek isterim.
Estağfurullah, buyurun. Hı hı.
A vitaminleri, retinoidler teratojeniktir. Gebelikte sakat doğuma neden olma riski var.
Hı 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 hı.
Ve çok hassastır kullanım aralığı.
Evet.
Buyurun ben yani bu örneği de özellikle vermek istedim.
Şimdi hem doğru dikkatli kullanması gereken toplum grupları, kesimleri olduğunu da anlıyoruz.
Evet.
Hamileler mesela muhakkak hekim, yaşlılar aynı şekilde, çocuklar.
Yaşlılar, çocuklar, ilaç tedavisi alanlar, kanser tedavisi görenler, immünsüpresif dediğimiz şeyler.
Hı hı. Hı hı hı. Kronik hastalıkları olanların da böyle rutin kullandıkları ilaçlar var. Kalp ilaçları olabiliyor, diyabet ilaçları olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Siz böyle bir etkileşim durumundan bahsettiniz. Bu çok önemli çünkü her bir ilacın olduğu gibi takviyelerin de belli kullanım dozları var, süreleri var, gün içerisinde alınması gereken saatler var, açlık tokluk durumu var.
Hı hı. Elbette.
Bunlara da dikkat etmek gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Ne dersiniz?
Elbette.
Hı hı.
Her birinin mesela yağda çözünen vitaminleri kimi zaman yağlı diyetlerle almayı önerebiliyoruz, D vitamini gibi.
Hı hı.
Ama suda çözünenlerde durum farklı. Ya da dediğim gibi işte bu vitamin ve minerallerin tuz formları var.
Hı hı.
Yani mide asidinden etkilenmeyip emilebilsin diye. Onlar bile emilimi etkileyebilir. Kullandığınız ilaçlar çok önemli.
Hı hı.
Mesela biz bunu Covid pandemisinde yaşadık. Bağışıklık sistemini güçlendirmek böyle üç kelimelik bir kavram değil.
Hı.
Kulaklarımıza, dilimize pelesenk oldu, kulaklığı aşinalı oldu değil mi? Dedik ki sitokin fırtınası.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bakın Covid'de, Covid enfeksiyonunda ben hekim değilim ama hani en azından şunu söyleyebilirim. Bağışıklık sistemini regüle etmeniz gerekir, düzenlemeniz.
Hı hı.
Yani akort gibi düşünün ya bir denge gibi düşünün. Siz vücudun savunma sistemini aşırı reaksiyon verecek bir hale getirirseniz yanlış bir takviye ile hastalıkla mücadele eden vücudunuz sizin kendi hücrelerinizde de sorun yaşanması gibi bir sonuç doğurabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunu çok yaşadık. Yani yoğun bakımda ben bir arkadaşımızla ilgili bir yoğun bakım hekiminin Verdiğimiz tedavilere beklediğimizin çok dışında yanıt veriyor bu hasta dediğini hatırlıyorum. Kan transfüzyonuna kadar gitti.
Hı hı.
Sonradan öğrendik ki yakın bir arkadaşımdı. Çok ciddi takviyeler almış danışmadan. Ne bulduysa almış.
Hı hı.
Bu nedenle dediğim gibi kullandığınız ilaçlar, yaş grubunuz, cinsiyetiniz, kilonuz, yaşınız, bunlar çok önemli parametreler ve bunları doğru şekilde almanız gerekiyor.
Hı hı. Yani ilaç değildir, yan etkisi yoktur gibi düşünmemek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle hayır.
Gerçekten dozlara ihtiyaç var mı yok mu, bunlara çok çok dikkat edilmesi lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
Gıda takviyelerinde. Şimdi bu gıda takviyeleri, bir de bitkisel takviyeler var.
Evet.
İşte doğal deyince, organik deyince, bitkisel deyince böyle bize daha bir cazip gelebiliyor. Bunlar tabii biraz da satış taktikleri olarak da kullanılıyor. Burada ne kadar güvenilir, burada özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın onayının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Onaylı ürünlerin tercih edilmesi gerekiyor. Bitkisel takviyeler dediğimizde de yine tavsiyelerinizi, uyarılarınızı almak isterim.
Bu soru için çok teşekkür ederim. Zannederim 1-2 yıl önce bir televizyon programında bir ifade kullanmıştım. Şimdi bitkisel ve organik deyince bizim aslında hassas noktamız biliyor musunuz?
Hı hı.
Organik kavramı özellikle.
Hı hı.
Ya bitkisel ve organik deyince bir anda nasıl söyleyeyim, bütün savunma kalkanlarımız iniyor. Rahatlıyoruz, güveniyoruz. Bitkisel ve organik bu kadar basit bir kavram olmamalı.
Hı hı.
Ve size çok net bir örnek vereyim. Az önce dedik ki ilaçla takviye edici gıdayı ayıralım diye. Şimdi elbette şöyle bir endişe var.
2 dakikamız kaldığında hatırlatayım. Buyurun.
Efendim ilaç kimyasal, içtiğimiz su da kimyasal, iki hidrojen bir oksijen. Aradaki fark şu, aslında eczanelerde, hastanelerde bulunan ilaçların önemli bir kısmı bitkilerden elde ediliyor.
Hı hı.
Ve Türkiye'de geleneksel bitkisel tıbbi ürünler yönetmeliği var.
Hı.
İlaç olarak ruhsatlandırılmış, dozu belli, nasıl kullanılacağı belli birçok ürün var.
Hı hı.
Şimdi bir şey aynı zamanda hem takviye hem ilaç olamaz.
Evet.
Bunun net bir şekilde ayrımının yapılması gerekiyor. Bitkisel de sandığınız kadar masum değil. Yapılan bilimsel bir çalışmada piyasada papatya diye satılan ürünlerin çok büyük bir kısmının aslında pireotu olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Yani bir farmakognozi ya da bir farmasötik botanik hocası bile öğrencilerine bugün dersle anlatırken, saha çalışmalarında biz bile ayırmakta zorlanırken her yerde görüyoruz.
Çok şaşırtıcı. Hı hı.
Tabii şimdi yayında isim verip bir infiale de neden olmak istemem ama çok meşhur iki bitki çayını aynı anda aldığınızda karaciğer enzimlerinizde ve karaciğer dokunuzda ciddi hasar oluşabiliyor.
Hı hı.
Bitki dediğimiz şey masum değildir. Bitki gıda da olabilir, şifa da olabilir, zehir de olabilir.
Çok doğru. Hı hı.
Baldıran zehri diye bir tabir, bir atasözü var biliyorsunuz.
Evet ve o da bir bitkiden kaynaklanıyor değil mi hocam?
Elbette, elbette.
Bu uyarınızla birlikte programımızı tamamlayalım. Çok da önemliydi gerçekten.
Hı hı.
Özellikle karaciğerle ilgili konular konuşurken biz de böyle bitkisel takviyelerin, kullanımların ne kadar ciddi hasarlara yol açabileceğini vurguluyoruz. Sizden de bu hatırlatmayı almak kıymetli oldu. Türk Eczacılar Birliği Merkez Heyeti Üyesi Uzman Eczacı Abdullah Caner Güven, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu vesileyle müsaadeniz olursa 14 Mayıs Eczacılık Günümüz.
Bu vesileyle toplum eczacılarından hastanelere, kamudan üretime, toplumun her yerinde bulunan kıymetli meslektaşlarımızın da eczacılık gününü bu vesileyle kutlamak isterim.
Çok hızlıca alayım hocam. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Tüm eczacılarımıza buradan selamlarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.